Babblela kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere kırmızı ve mor rengin karışımını anlatacağız. Kırmızı ve mor rengi karıştığında ortaya hangi renk çıkar bunu inceleyeceğiz. Her renk karışımlarında yaptığımız gibi ilk başta söz konusu renklerin teorik olarak bilgilendirilmesini yapalım ki mantığını anlayalım, olayı kavrayabilelim. Tüm renkler en az içinde bir tane ana renk barındırmak zorundadır. Ana renkler diğer renklerin oluşumunda en önemli rol oynayan renklerdir. Herhangi bir renk elde etmek için kesinlikle bir adet ana renge ihtiyaç duymaktayız. Ana renklerin birbiriyle olan karışımından ise ara renkler meydana gelmektedir. Örneğin turuncu bir ara renktir, yeşil bir ara renktir, mor bir ara renktir. Yeşil ara rengi mavi ve sarı rengin birleşimiyle ortaya çıkar. Turuncu ara rengi sarı ve kırmızı rengin birleşiminden ortaya çıkar. Söz konusu bugünkü konumuz olan mor rengi ise mavi ve kırmızı renginden meydana gelmektedir. Bu sebepten dolayı bu karışımda, mor ve kırmızı karışımında aslında kırmızı yoğunluklu bir renk görmek durumundayız. Çünkü zaten mor rengin içinde bir kırmızı rengi bulunmakta. Bir de ekstra da kırmızı rengiyle karıştırdığımız zaman ortaya kırmızı tonlarında bir renk görmeyi beklemekteyiz. Hemen karışımımıza başlayabiliriz. Ortaya şu şekilde birazcık kırmızı katarak başlıyorum. Kırmızıyı şu şekilde yayıyorum. Ve karışımını detaylıca görmek için şu şekilde de kağıda kırmızımızı sürüyoruz. Üst tarafa gördüğünüz gibi kırmızımızı sürdük. Birazcık mor rengi alıyorum ve karıştırıyorum ki geçiş ve tonları daha iyi görebilelim. Gördüğünüz gibi kırmızı ağırlıklı bir mor rengi görmekteyiz şu an. Bunun en önemli sebebi çünkü kırmızı yoğunluklu bir karışım olmasından kaynaklı. İki rengin içinde de zaten birisi kırmızının kendisi, diğeri de kırmızının yoğunluklu olduğu bir renk. Gördüğünüz gibi bayağı bordo rengine benzeyen bir mor elde ettik. Tonları sürüyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı vişne çürüğüne benzeyen bir renk ortaya çıktı. Hatta vişne çürüğü diyebiliriz bu renk için. Birazcık daha mor katacağız. Bu mor birazcık daha mora yakınlaştıracak rengimizi kırmızıdan ziyade. Ve karışımımızı tamamlamış olacağız. Mor tonlarını görüyoruz bu karışımda. Çünkü mor içinde mavi renk barındırdığı için oldukça yoğun bir ton, oldukça güçlü bir ton.
Oldukça güçlü bir renk. İçinde mavi renk barındırdığı için mor rengi. Ve miktarı çok az olsa bile karışımı çok derinden etkileyen bir renk. Çünkü hem kırmızı rengi içinde barındırıyor hem de mavi rengi içinde barındırıyor. En kuvvetli iki ana rengi mor rengi içinde barındırıyor. Ve son olarak da karışımımızın üçüncü fazını da sürdüğümüz zaman mor ve kırmızı rengin karışımını çok detaylıca görmüş olacağız. Kağıdımıza sürüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı patlıcan moru kıvamında ama kırmızının da hissedildiği bir renk ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, renk karışımlarında kırmızı ve mor rengin karışımı bizlere bu rengi vermekte. Bu tonları vermekte. İlk başta bir vişne, bir kırmızı yoğunluklu bir morun hissedildiği bir kırmızı görüyoruz. Ardındansa hafiften patlıcan rengini anımsatan bir mor görüyoruz. Ekstra olarak bu karışıma birazcık pembe rengi katalım bir de. Tam olarak bir renk elde etmek isteyelim. Bunu ekstra olarak yapıyorum. Ben de çünkü görmek istiyorum pembe rengi katılırsa içinde ne olacağını. Ama mor ve kırmızı rengin karışımı bu renkler elde ediliyor. Şu alt kısmı bu renkle tamamlamak istiyorum. Evet, bayağı pastel bir ton elde ettik şu an. Kırmızıyı çok hissediyoruz. Ama oldukça tatlı bir renk elde ettik. Hemen bunu da kağıdımızın alt kısmına sürelim. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir mor ton elde ettik. Hafiften lileye kaçan bir ton. Ama gerçekten karışım çok tatlı oldu. Şurada şu karışımın birleşiminde moru çok hissediyoruz. Oldukça tatlı bir renk karışımı oldu. Canlı bir renk karışımı oldu. Mor ve kırmızı rengin karışımından geçen seferki renkler çıkıyor. Ama bu da görmemiz için birazcık beyaz katılmış hali bu karışımı. Oldukça faydalı oldu. Diğer renk karışımları görmek için kanalı ziyaret edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok teşekkür ederiz.